Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün <clears throat> civcivlerimizi sizler için çekmek istedim. Bu gurkumuz kümesimizin en yaşlı tavuğu, Hint tavuğu. 4 yaşında, hatta 5'e girecek. Altına mavi yumurta, sadece mavi yumurta eklemiştik arkadaşlar. Yani bu civcivlerin hepsi mavi yumurtadan çıktı. Şöyle. Americano biliyorsunuz, bunlar sakallı oluyor. Horozum beyaz, bir tane beyaz tavuğum var. Diğer kalan tavuklarım siyah. Geçmişe gidince ne desenli mavicilerim vardı. Onları hatırladım. Sarı vardı. Böyle çok güzel desenli mavicilerim vardı. Şimdi sadece <laughs> siyah ve beyaz var. Şurada bir tane arkadaşımın legbarları vardı. Onlar da mavi yumurtluyor biliyorsunuz. Şu bir tane ondan. Diğerleri benimkilerden zaten. Şunlar şuraya geçti. Evet. Yani çok şükür yani civciv çıkımında iki tane legbar çıkmıştı. Bir tanesi maalesef öldü. Onun dışında çok şükür her şey yolunda. Tabii ebat farkı var. Niye anlamadım. Yani siz de görüyorsunuz. Mesela şu siyah ne ufak. Kardeşlerin hepsine göre ufak kaldı. Sebebini bilmiyorum. Yani aynı yemek, aynı su. Hep beraber yaşıyorlar. Ama küçük kaldı. Sebebini ben de bilmiyorum. Tabii cinsiyetlerini daha tam ayırt edemiyorum ama inşallah çoğunluk tavuktur diye ümit ediyorum ama yani bakalım biraz daha büyüsünler tam belli olacak. Çünkü genelde bunlar hep kuyruksuz oluyorlar. Ondan sonra kuyrukları çıkıyor. Uzuyor falan. O yüzden hani kuyruksuzlar horozdur diyemiyorum. Çünkü sonradan onlar bile tavuk olabiliyor. Yani şu siyah bence horoz kesin hatta diyebilirim. Beyazlardan da horoz diye düşündüklerim var. Şu mesela yüzü bana dönük olan. Evet. Şu siyah da horoz kesin. <laughs> Legbar şuraya tünedi. Doydu tabii. Bilemiyorum, dediğim gibi zaman gösterecek. Hatta şu siyah da horoz gibi. Genelde siyahlar horoz çıkmış. Beyazlarda da şu horoz dedim. Şu ikisi tavuk. Şu diğeri de tavuk acaba. Arkadaki bilmiyorum olabilir. Evet, beyazların ayakları mavi tonuna dönmeye başladı. Maşallah. Gördüğünüz gibi.
Evet, bu kesin horoz. İbiği bile bayağı bir çıkmış. Evet, şimdi karışık sürü. Hemen yan tarafta karışık sürü civcivleri var. Kafes içinde kapalı onlar. Onları göstereceğim. Sonra bir de kümesin içinde kafeste karışık sürü civcivlerim var. Bir de onları çekeceğim sizlere. Evet, doydunuz herhalde. Şunları bir de çekeyim sizler için. Çıkış yok. Yasak. Hayır. Dışarı çıkış yok. İçeri girin. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar çok fena. Aslında yeni dışarı çıktılar. Hatta kümes ahırın dışına açtım. Dışarı güneşlendiler. Toprak banyosu yaptılar. Hepsi karışık. Hiçbirinin annesi aynı değil. Baba olabilir. Keltuşumuz. Yani aynı horozdan çıkmış olabilirler ama o gün topladığım yumurtalardan ne topladıysam gurkun altına ekledim. Biri onun yavrusu değil. O da Hint civcivi olan. O da şu. Bakın şu. Şunu ben sonradan tavuğun altına ekledim. Diğer tavuğun altından getirip. Çünkü kavga ediyorlardı. Hintler çok ufakken bile başlamışlar. Bunu direkt ayırdım oradan. Buna getirdim. Bu annelik yapıyor bu tavuğumuz. Evet, bakın. <laughs> Bunlar yan taraftaki mavicilere göre daha uysal. Direkt tutup sevebiliyorsunuz. Dediğim gibi hepsi o gün mesela kaç yumurta almıştım tavuklarımdan? 13 mü? 14 müydü? Kaçtı hatırlamıyorum. Direkt altına ekledim. Ve her biri bu yüzden farklı farklı tonda. Farklı farklı tavuğun yumurtalarından. Şöyle uzaklaşsınlar da böyle tamamı görünsün. Evet, maşallah. Bir de içerideki kafestekileri çekeceğim size birazdan. Onları da mesela sonradan birkaç tane küçük civciv eklemiştim. Tavuğun 3 mü 4 mü ne civciv çıkmıştı. Ona ekledim, direkt annelik yapmaya başladı. Evet, bunlar da maşallah sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Acaba bu horoz mu arkadaşlar? <laughs> Yani ibiyi görünce öyle horoz diyor biliyorsunuz ama benim bu renkte, bu tonda ibiği çok yüksek bir tane tavuğum var. Kesin bu o tavuğun yumurtasından çıkmış aynısı. Anca bu kadar benzeyebilir. Bilemiyorum yani. Ama bu horoz kesin. Plymouth olan. Gel. Bakayım şöyle. <laughs> Tamam git, hadi git. Yani tavuğa benzemiyor horoz bence o. Evet, bunlarda durum böyle. Maşallah. Yeni açtım, bu yüzden dışarı açtığım zaman onları beklemek zorundayım. Başlarına bir iş gelmesin. Zaten iki tavuğu aynı anda açamıyorum. Çünkü anneler birbirlerine giriyor. İkisi de Hint tavuğu olduğu için. Yemek attım bol bol. Yiyebilirsiniz. Video çekmeden önce. Evet, şimdi sizlerle beraber kümesin içindeki kafesteki civcivlere bakacağız. Anneleriyle beraber. Onlar hatta daha kalabalık. Dediğim gibi sonradan 4 tane ekledim tavuğa. 4 mü 5 de olabilir bilmiyorum. Yani birkaç tane çıkmış tavuğun altından. Ben de az diye onları ekledim. Hani tavuğa 5 tane için bir yer hazırlamak istemedim. Direkt tahmin ettim onlara bakacak. Sağ olsun da tavuk beni yanıltmadı. Evet, hadi sizleri kapatıyorum. Şimdi geçin haydi. Şunları kapatalım arkadaşlar. Sizlerle beraber şöyle şu yemi alayım. Videoyu kapamadan ahırdan çıkıyoruz. Ve kafese gidiyoruz. Diğer kafese. Arkadaşlar dün çok fena yağmur yağdı. O yüzden kümesimiz hala çamur. Yani tam şey yapmış. Bakın. Etraf hala çamur. Biraz bugün hava güneşli ama evet. Aman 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 bakın. Savaş alanı gibi. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Evet. Çekilin siz. Tavuklar beni rahatsız ediyor. Bir çekemedim. Evet, selamlar. Ha, az önce içeridekinin aynısı. Belli ki aynı tavuğun yumurtası. Bu da mı horoz acaba ya? <gasps> Ana, tavuk üzerime suyu döktü. Allah cezanı vermesin. Arkadaşlar nasıl oldum bir bilseniz. Çekil ya. Bakın.
Allah cezanı vermesin seni. Ay bu da <laughs> bir anı oldu benim için. Ruh hastası. Allah'ım ya, üstüm başım battı ya. Montum da battı, pijamam da battı. Sen var ya, sen var ya sen. Çekil. Hadi. Civcivleri çekecektim var ya. Rezil etti beni. Neyse arkadaşlar. <laughs> Şimdi video bitince eve gidip üstümü değiştireceğim. Evet, gördüğünüz gibi sonradan eklediklerim bakın aradaki ufaklar. Hatta şuradalar bakın iki. Anne dışarıdaki birine kızıyor. Bakın şu beyaz. Yanı hemen şu. Şuradaki astrolog. Şuradaki Fayumi. Bir tane daha olacak. İki astrolog var. Yani iki tane küçük. Evet bakın yan yanalar. İki. Şu iki. Şu ile şu. Üç. Şu da dört. Toplam 4 diyorum da 5, kafam karıştı. Evet iki tane astrolog. Bir Fayumi, bir beyaz. Normalde 4. Bir de küçük bir tane var. Nerede o? Şu. Heh, tamam 5 tane doğru dedim. Diyordum ki ya 4 ya 5. Zaten üstünü su yaptı. Evet bunlar kendi civcivleri bakın. <laughs> Maşallah onlar büyüdü. Şu Sandy'den çıkan Flamed Astrolog. Siyahlar hep astrolog. Maşallah siyahlar hep tavuk, astrologlar daha doğrusu tavuk çıkmış sanki. Selam. Şöyle bakın. Hadi uç. Hadi sen de. Aferin sana. Merhaba. Güzel bir tavuk olacaksın sen böyle. Evet. Afiyet olsun. Ama moralim bozuldu. Tavuk üzerime suyu döktü. Ah yarabbim ya. Neyse bugün yapacak bir şey yok. Hala her tarafım su. Ona bakıyorum, o yüzden <laughs> arada susuyorum.
Tamam, siz nereye böyle, nereye? Bak, telefonu da geri çekiyor mu? Hepiniz tüneye uçmak istiyorlar herhalde, öyle düşünüyorum. Böyle biraz böyle geri çekeyim. Ha şöyle. Şöyle, çünkü çok dibimdeler gibi. Zaten dibimdeler de. Sen horozsun ama. Bu beyaz bence horoz. Çünkü ibi hem kızarmış hem böyle yukarı doğru dik. Sen zaten horozsun. Ama sizin yüzünüzden diğerlerini çekemiyorum. Hadi. <clears throat> Evet, diğer Hint'in kardeşi, diğer tavuğa bakan. Aslında bu tavuğun da o. Bunun altında çıkma, yani civcivlerindendi. Şuradaki bakın. <clears throat> 3 taneydi zaten. Biri öldü. Kendi aralarında dövüşerek öldürdüler maalesef. Küçücükken hem de. Bakın zaten şu an bile küçükler. Merhaba hanımefendi. Evet, üzerim ıslak, haklısın. Ay Allah. Aşağı düştü. Neyse, kurtardım seni. Yahu Allah Allah. Ne seviyorsunuz buraya gelmeyi, bak az önce yere düştün. Dışarı hem de çamur olacaktın. Hadi uç. Güzel bir Plymouth horoz olacak. Evet, içeridekinin aynısı değil mi arkadaşlar, bakın. Keşke ikisi de tavuk olsa. Ama soru işareti. Yani ibiye bakınca horoz. Bence bu horoz. Sırt tüylerinde renklilik var. Evet, bu horoz kesin. Üzdün beni. Üzdün beni yakışıklı. Hadi atla. Ha, kanadı çıkıyor. Aa, çıkardı. Helal sana. Horozsun. Üzgünüm. Tavuk istiyordum. Ya saçmalama. O da dışarıdan bir tanesi küçücük grup tavuğa kafa tutuyor. Oo, kümesimin olmazsa olmaz siyah köy tavuklarından. Kesin. Simsiyah çıkmış, bak bak. Senin neyine tavuğa kafa tut. Vallahi bir tane vursa seni uçurur da neyse. Merhaba, sen de hoş geldin.
Evet. <laughs> Güzel bir video <laughs> oldu. Üzerimize suyu da döktü hanımefendi. Sırılsıklam. Montumu bir görün zaten, inanamıyorum. Montum da felaket oldu. Neyse. Evet. Her üç tavuk arka arkaya çıkım oldu. İlk çıkan mavicilerdi. 4-5 gün önce çıktılar. Sonra hem bu tavuğun civcivleri hem içerideki kafesteki tavuğun civcivleri aynı. 2 gün içinde. 2 gün bile yok. Bir gün arayla çıktılar. Yani bazıları aynı anda çıktı. Şu minikler de dediğim gibi aradaki minikleri de ben sonradan ekledim. Bir tavuğun altına yumurta eklemiştik ama kırıldılar. Tavuğun altında ezildiler. Neden öyle oldu anlamadım. 3 tanesi, 4 tanesi yaşadı. O 5.'yi ben diğer tavuktan getirdim buraya. O 4 taneyi ben direkt tavuğun altından, 4 tane civcive yer yapmak sıkıntıydı. Ben de bu yüzden getirdim. Tavuğumuza ekledim. Bu tavuğumuz da maşallah hiçbir sıkıntı yaratmadı. Direkt olarak annelik yaptı. Yani tavuk olmasını istediklerim tavuk olmaz, horoz olmasını istediklerim horoz olmaz. Astrolorp tek horozum var biliyorsunuz. 3 tane tavuğum var. Sanırım astrolorplar hep tavuk. Horoz yok gibi. Kısmet. Büyüsünler, tam bir büyüsünler emin olacağım ama yani şunlar kesin tavuk. Şu bakın astrolorp tavuk. Şu da yani büyük olanlar iyi gelişmişler maşallah, kesin tavuk. Arada zaten farkı belliyorsunuz. Kendi civcivleriyle sonradan çıkanlar. Eşi, onlara eklediklerim. Bakın şu minikler. Evet, bayağı bir konuştuk bugün. Vlog şeklinde oldu. Evet, Hint civcivi. Bu tavuk olacak büyük ihtimalle. İçerideki de horoz. Aslan horozum, aslan olan Hint horozum biliyorsunuz, adı Aslan. Onun yumurtalarından. Evet arkadaşlar. Evet, şeyi de unuttum. Bugün hemen giriş yaptık. Hayırlı Ramazanlar herkese bu arada. Bugünlük bu güzel videomuzun sonuna geldik. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.